Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, kankileri ayırmak böyle bir şey olmalı. Ben de geleceğim, ben de geleceğim. Evet, değerli izleyicilerimiz, kankilerin arasına girdim ben şu an. Cahit Bey, nereye gidiyorsun?
Buradayız, sizinleyiz her zaman, takipteyiz.
<laughs> Valla biz sizi öyle yok.
Ve kim kimi takip ediyor çözemedik yani. Her açılışta, her yerde beraberiz.
Şimdi Levent'le biz Kara ve İmdat olarak çok düşman temizledik. Şimdi artık burada Levent'le beraber elbiseleri temizleyeceğiz.
Vallahi sizi görmek istiyorlar.
Biz de.
Evet, birlikte Avusturya'ya gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Evet, söz mü?
Gidiyoruz. İnşallah.
O sinemada ben oraya kilitlenmiştim. O nasıl bir şeydi?
Şimdi orada Lağımcı Mustafa Ağa'yı oynamıştım ben. Çok güçlü bir karakter.
Antep'e selamlar olsun değerli izleyicilerimiz.
Annemin ellerinden öpüyorum buradan. Anneler Günü şimdiden kutlu olsun. Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Avusturya Günlüğü 400. programını kutluyor Levent.
400.
Çok şükür 400.
Sadece biz de dediniz yani.
Evet, yani 9 yıldır.
Evet.
Neler söyleyeceksin? Sen de izliyorsun Avusturya Günlüğü'nü.
Vallahi çok güzel program. İnşallah daha nice 9 yıllara mı 10 yıllara mı diyelim.
Üçüncü program çok ciddi bir rakam zaten 400. Maşallah diyelim. Daha nice nice 400 programlara diyelim. Biz onları çok seviyoruz. Bizleri takip etmelerinden çok mutluyuz. Hani bir şekilde sosyal medya aracılığıyla da zaten onların sevgilerini, ilgilerini alıyoruz. Aynı şekilde sevgiler, saygılar, selamlar yolluyoruz.
Bana hepsi küstü artık, biliyor musunuz? Ben gelip görüyorum sizi diye, onlar göremiyorlar diye.
<laughs> Onlara sizin vasıtanızla ama sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz. Sizler de olmasanız hiçbir şekilde irtibatımız olmayacak. O daha kötü. Nice 400, 800, 1200'lü programlara diliyorum.
Yani Erhan Bey, bunları mı görüyorsunuz siz burada efendim?
Levent'i görüyorum.
Levent Bey, gerçekten.
Seni görüyorum.
Biz de sizi görüyoruz.
Ben aynadan kendimi görüyorum.
<laughs> Çok güzel.
Tiyatro eğitimi, bir de son zamanlarda kamera önü eğitimi diye bir sürekli bir şeyler duyuyorum ben ama kamera önü eğitimi nasıl oluyor ben onu anlamış değilim.
Türkiye'de şu anda dram ağırlığı yüklü olduğu için dram üzerine yazmaya çalışıyorum.
Sağ olun.
Yalnız kaçmayın, bir şey daha söyleyeceğim. Durun.
Durun. Çiğdem Hanım, Martı Reise sizi tatile gönderiyor. Ne diyorsunuz Cahit Bey?
Kim kimi gönderiyor?
Martı Reise sizi tatile gönderiyor.
Ne güzel, mutluluklar.
Erhan Bey'i de yolladık. O da geliyor.
Ne güzel.
Hep birlikte.
Şahane. O zaman siz de geliyorsunuz.
Ha, biz de geliyoruz.
O zaman Mansur Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ona da teşekkür ediyoruz. Kim gidiyor bu arada?
Biz hep birlikte.
Ailecek gidiyoruz.
Ailecek. Biz bir aileyiz artık. Evet değerli izleyicilerimiz. Bormax Bayram Bey dedi ki bunları Jale Hanım gidin götürün dedi. Kendilerine baktıkları gibi arabalarına da güzel güzel baksınlar.
Öyle mi?
Fazla masrafları olmasın. Bayram Bey'e, Bormax'a buradan teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz Bayram Bey hediyeleriniz için.
İnşallah. Bu arada sponsorumuz değerli Durmuş Bey sağ olsun size güzel bir hediye gönderdiler. Size takdim etmek istiyoruz.
Teşekkür ederiz Durmuş Bey'e. Sağ olun.
Güle güle kullanın.
Sağ olun.
Ariye Hendi değerli izleyicilerimiz Durmuş sana teşekkür ediyoruz. Hediyelerini böyle güzel güzel takdim ediyoruz.
Ayrıca Erhan Bey'e de daveti için ve bu güzel proje için çok teşekkür ediyoruz.
Mercedes Kramer, Hasan Bey ve Emin Bey'e teşekkür ediyoruz. Martı Reise'ye, Mansur Bey'e teşekkür ediyoruz. Bormax Bayram Bey'e teşekkür ediyoruz. Ve Euro Kredi Mihriban Hanım'a teşekkür ediyoruz. Bizlere destek verdiler. Sizlerle böyle bir arada olmamıza.
Biz de onlara teşekkür ediyoruz.
Çiğdem Hanım, biz Avusturya'dan hediyeler getirdik size. Green Mobile, Tarkan Bey'den. Küçük bir şey ama kabul ederseniz seviniriz.
Çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun. Çok incesiniz.
Tarkan, bir müsaade edin röportaj bitsin. Tarkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Tarkan Bey'e.
Evet.
Tarkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
King Fun Point efendim, Cengiz Bey'e teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Seni düşünmüş, sana güzel bir hediye göndermiş.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler artık. Ben seni bugün hediyelere boğdum. Neler olacak?
Vallahi hep hediyelere boğuyorsun da. Ben de bir konuşabilsem sabah olunca böyle oluyorum. Kusura bakmayın.
Levent, değerli izleyicilerimiz, Levent daha uyuyor. Halbuki biz de uykusuz geldik buraya ama sizleri görünce enerjimiz tavan yaptı.
Aynen. Aynen.
Ve ben diyorum ki...
İlerleyen saatlerde bir daha yapıyoruz aynı röportajı.
Evet, sen Erhan'a ne demiştin?
Beni görüyor musun? Ne görüyorsunuz? O ne demişti? Ben Jale'yi görüyorum demişti zaten.
Ne görüyorsunuz?
Burada ayna da yok.
Ayna da yok.
<laughs> Ayna.
Ayna. Evet değerli izleyicilerimiz, Avusturya Günü tüm hızıyla devam ediyor. Levent'i tatile yolluyoruz.
Bizi izlemeye devam edin.
Öyle mi?
Evet.
Ha, sen sunuculuğu kaptın bile.
Evet.
Bizi izlemeye devam edin efendim.
Evet.
Yarın Levent